Kanka bu oyunda da kapatırsak internet yüzünden ben çıkarım.
Ben de çıkarım, sinirlendim.
Yeter artık. Yani
<laughs> Abi girmiyor ya. Delireceğim.
Hver er þar? Satt. Hver er þar? Veiðimaður.
Skipan. Samþykkt. Ég, ég, ég vil.
Hver er þar? Já, satt, satt.
Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Veiðimaður.
Já, satt.
Hayır lan, oks kartımı yeme.
Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt.
Ox kart öldü amına koyayım.
Hver er þar? Samþykkt. Timbursveinn.
Já. Já.
otuz beş canı kaldı avradını siktim.
Já. Samþykkt. Já.
ben, ben o gergedanı kesmeyi öğrendim yani. Ya bu kaç yapıyorsun kanka?
Ben de öyle yapıyordum da pezevenk şeye saldırdı.
Ox kartı mı sallıyor?
<laughs> Aynen.
Hmm.
Onun önünü keseyim dedim.
Ben şuna, şuna bas bas.
Al orospu çocuğu.
Şimdi bunu böyle gezdiririm. Senin her yerini gez. Aa, aç aslanım oraları.
Tilbúinn.
Aferin.
Ég vil.
Aferin pezevenk.
Ég vil. Já, já, ég vil.
Görevini yerine getir.
Pezevenk değil, orospu çocuğu.
<laughs> Heh, gezdir oraları. Aferin. İyi, iyi, güzel. Açtık kanka haritayı.
<laughs>
Já. Samþykkt. Ég, já, samþykkt.
Fil var.
Ég, já, já, samþykkt.
Sen, oğlum filde yedi yüz elli et var lan.
Já, já, já. Ég vil.
Bunları alıp direkt oraya gidelim.
Já.
O değil de gergedandan başka. Ha iyi, fil buldum.
Tilbúinn. Samþykkt. Já, já, ég vil. Já, já. Samþykkt. Samþykkt.
Skipan.
Skipan. Veiðimaður.
Skipan? Veiðimaður.
Já. Veiðimaður. Tilbúinn. Samþykkt.
Hayır lan, Oxcart'a değil. Allah belanı versin.
Skipan. Já.
Oğlum köylülere dalacaksın, Oxcart'a değil.
Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil.
Öyle şükür ya.
Já. Tilbúinn. Veiðimaður.
İmparatorluk gavat.
Já.
Benim
Satt.
Oğlum ben unuttum ya.
Oxcart öldü anasını satayım.
Tilbúinn.
Skipan.
Ciddi misin?
Ég vil. Ég
Neredeyse ölecek kanka, birkaç canı kaldı. Adam yeteneğini basıyor, kim bilir ne buldu amına koyayım.
Buradaki zürafalara bastık gavat.
Hmm, millet hep öyle yapıyor ya.
Benim etim yok ya. Niye böyle oldu?
Hver er þar?
Já. Tilbúinn.
Geç kaldım.
Timbursveinn.
Skipan. Ég vil.
Karşıda İskandinav varmış. Geç ağaç yakamaz, tamam.
Oğlum bu adam gerizekalı mı lan? Her yeri genişletti.
Tilbúinn. Tilbúinn. Timbursveinn.
Kim o?
Skipan. Satt.
Benim,
Ég vil.
bizim karşıdaki İskandinav.
Skipan? Samþykkt.
Tilbúinn.
Ég vil. Timbursveinn.
Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil.
Skipan. Skipan. Veiðimaður. Hver er þar? Samþykkt.
Já. Hver er þar? Já. Samþykkt.
Já. Já. Tilbúinn.
Güzel bir relik bulabildin mi diyecektim. Almışlar değil mi pezevenkler?
Vallahi şu ileride bir tane almaya gittim de alınmıştı sanki.
Skipan. Já. Já.
Yani doğru tıkladım.
Já. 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 Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt.
Hver er þar?
Skipan. Skipan.
Lan hepsini toplamışlar ya.
Tilbúin.
Şerefsizler.
Já.
Tilbúinn.
Ég vil. Ég vil.
Kanka şurayı oradakiyle açabilir mi? Oy odin de almış. Yarrağı yedik amına koyayım.
Ee, bir tanesini göndereyim mi?
Tilbúin. Samþykkt.
Tilbúinn. Já. Skipan. Veiðimaður. Samþykkt.
Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil.
Hver er þar? Já.
Tilbúinn. Já.
Tilbúinn. Satt. Hver er þar? Veiðimaður.
Til. Já. Já. Satt.
Benim ordum hazır.
Skipan. Satt. Skipan.
Tilbúinn. Já.
Girelim mi kanka birine?
Peki adama ben şimdi şeyle gireceğim. Hmm. Şeyini gördüm bak.
Tilbúin. Satt.
Şuraya da alacağım. Bekle hiç es verme.
Tamam. Arka, bak arkalarından dola bir, bir kısmını. Birkaç tanesini arkasına gönder. Hepsini değil. Arkalı önlü dal.
Olur.
Ya da direkt arkadan dal aynen. Çünkü zaten şey... Oscar'ta dal. Oscar'ta, Oscar'ta, Oscar'ta. <laughs> Adam. Ben dalayım mı?
Til. Ég vil.
Sen bilirsin kankacığım.
Skipan. Já.
Hver er það?
Samþykkt.
Ég vil. Já.
Ne yaptın orada? Halledebildin mi? Yardım lazım mı?
Ee, köylerini yedim ama.
Skipan.
Oo, tamam. Yok. Aldın mı? Almadım bunu. Hiç göremiyorum şu an. Çok karışık.
İnternet patladığı için.
Tilbúinn. Ég vil.
Dur bakalım.
Zerre sikimde değil abi. Oyunu aldık sayar çıkarım.
Bu sefer sonuna kadar. Bu sefer sonuna kadar abi.
Oyunu aldık sayar çıkarım. Orospu çocuğu.
sekiz dakika geçti çünkü hiç umurumda olmaz yani.
Oh, you let a girl beat you. Oh, you let a girl beat you.
Amına koyduk. Zerre sikimde değil. Gel abi.
Skipan. Atrás.
Hiç, hiç sıkıntı yok. Umurumda bile değil yani.
İyiyiz amına koyayım. Ki ordum falan vardı kanka. Oraya da o, şurayla dalsam bayağı koyardık biz.
Hver er það?
Já.
Oğlum ben adamın bütün farmını kestim. Ordusunu da kestim. Et, et farmı yok şu an adamın hiç. Bir de şeyi de yok. Ordusunu da kestim burada amına koyayım. Hero dönüştürüp Valkyrie'sini falan da aldım.
Skipan.
Hiç sikimde bile olmaz.
Eline sağlık.
on numara beş yıldız da artık.
Bunu atarım ben.
Güzel.
My guy sucked diyor. Amına soktuğum. Oyunun başında girerken zaten bak şunları da görsem ağzına sıçardım zaten.
sekiz dakikada saplama. sekiz dakikada saplama kanka. Hiç umurumda bile olmaz. Baksana benim benim karşımdakinin şeyine bak kanka.
Adam üssünü almış. Ben seni görüyorum zaten. Sen üssünü falan almışsın.
Ben üstünü aldım. Ordu basmaya başladım. Bu sikik at yarrağının da bütün et farmını kesin. iki üç tane tar- tarla koymuş. Amına soktu.
Nereye koymuşlar?
Bakıyorum senin tarafına. Bir şey base'ine. Bak sendeki orduya bak bir daha amına koyayım. Sen o orduyla buraya gir. Karısı yapar çıkarsın orada yani. Oğlum bak.
Oğlum ekonomi çok iyiydi ya.
Aynen bende de ya güzeldi. Baksana senin ordunun solunda adamın farmı varmış lan.
Eline sağlık. Tam bak e, orayı görecektim. Şey yani görürmüşüm.
Aynen.
Biraz daha ilerlesem şey görürdü. Şu baltacı var ya. Onun alanı açık. O görürdü en azından. Girer alırdım orospu çocuğun.
Uf,
Amına soktuklarım yarrak gibi internetle geliyor.
vurdum kanka.
Çıktım oyunda.
Evet. Sonra.
Yani kuş geldi de o da dolu gözüksün diye atmıyorum. Üşmeyeyim yine de.